Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. XBOW serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açarsanız kanalımızın hızlı bir şekilde büyümesine katkı sağlarsınız. Aynı zamanda videoyu beğenmeniz gerekiyor. Şimdiden çok teşekkürler. Hemen videoya geçiş yapalım. Evet, karakterimizi 37 level yaptık. Hızlı bir şekilde kasılmaya devam ediyoruz. Burada 48 level'e kadar kalacağız. Sonrasında da karralara geçiş yapacağız. Pireyi de büyük ihtimal 52 level gibi basmış olurum. Arada yine solo olarak koyacağım. Yani sadece taksi üzerinden kastırmayacağım. Yine solo olarak da belirli moblara karşı kasılmasını sağlayacağız. Bu arada ikinci skill'i vermedim. Bunu da yorumlarda belirtirseniz Warrior mu yapalım yoksa Cleric veya da Bard mı yapalım? Bunu tek olarak da kasacağım için Bard yapmak biraz daha mantıklı geliyor bana ama Cleric de yapabilirim. Bazı forumlarda gördüm Warrior yapıyorlar. Bunun sebeplerinden biri de Heavy Armor kıyafetini giyebilmek. Ama Heavy Armor kıyafetini giydikten sonrasında Nuke ve Wizard karakterleri çok fazla vuruyormuş. STR'ler ise çok az vuruyormuş. Tabi Light Armor da giyebilirim. O da dengeli olarak yine kasılmamda etkili olacaktır. Evet, bu arada oyunda bir arkadaşla tanıştım. IP limit normalde 2 çardan fazlasını almıyor bildiğiniz üzere. Ama arkadaşımız şu anda yaklaşık olarak 30 tane karakter açmış proxy üzerinden ve gold kasıyormuş. Bu goldları da siteler aracılığıyla satıyormuş. Yaptığı setlerin, yani kıyafetlerini, işte elindeki silah, bu sattığı goldlar sayesinde toplamış ve goldlar üzerinden de bayağı bir ticaret yapıyormuş. Bankasında da şu anda 50'ye yakın premium varmış. Yani 30 tane karakter açıp hepsine pire basıp sonrasında bunları gold party yapmak ve topladığı goldlar üzerinden de gold satışı yapmak her ne kadar yanlış olsa da güzel ticaret kurmuş arkadaşımız. Ama oyunun bize söz verdiğini hatırlayanlar vardır belki. Oyun bize ne demişti? Yani oyun başlangıcında 2 tane çardan fazla giriş yapmak yok arkadaşlar demişti. Ama sonrasında nedense şu anda proxy'ler hala oynayan oyuncular banlanmıyor. Burada da birazcık böyle rekabet duygusu oyunda kalkıyor gibi hissettiriyor. Yani TR Suro farklı bir evren da yine TR Suro'nun ve İ Suro'nun hatalarını görebiliyoruz ve bu hatalar üzerinden de belirli kişilere inisiyatif tanınmış oluyor aslında bir nevi. Oyun yönetimi her ne kadar dediğim gibi 2 IP sınırlaması getirse de şu anda 30 çara girebilen kişiler var ve bunlar Gold Party yapıyor, slotları işgal ediyor ve hızlı bir şekilde de hem para kasıyor hem level kasıyor. Yani bu adamın düşünsene bütün üstünü şu anda artı 9 artı 10 yaptığını, 30 karakterin hepsini aynı şekilde yaptığını, sonrasında bundan da Guild Savaşı'na girdiğini, bottan da bunları ayarlayıp kaleyi tek başına ele geçirdiğini düşünün. Yani TR Suro'nun bize söz verdiği durumlarda ortadan kalkmış oluyor. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Bunu da yorumlarda belirtin. Çünkü proxy olayına hala bir çözüm getirmediler. TR Suru yetkililerini ben bunu sorduğumda ise incelemenin devam ettiğini ve gördükleri yerde banladıklarını söylediler. Yani IP üzerinden zaten kaç kişi girdiğini görebiliyorsun. Adam 30 tane char sokuyor IP üzerinden. Bunu proxy üzerinden yapıyor. Proxy IP değiştiriyor mu? Onu bilmiyorum. Tabi değiştiriyorsa onu tespit etmeleri çok zor olur. Ama yine de bazı oyunculara dediğim gibi handikap sağlıyor bu durum. TR Suru yetkililerin bence buna bir çözüm getirmesi gerekiyor. Hem proxy olayına çözüm getirmesi gerekiyor hem de bu iki IP sınırlamasına çözüm getirilmesi gerekiyor. Yani bir IP üzerinden sadece iki char açabiliyoruz. Bu şekilde kasmamız da bizi de zorluyor. Yani parti oluşturamıyorsun. Tamam, parti oluşturmana gerek yok. Normalde 8'li kişi karakter açıp parti oluşturduğun zaman zaten server'ı herkes doldurmuş olur. Ama gördüğünüz gibi bir kişi de 30 tane char sokup yine server'ın doluluğuna zarar vermiş oluyor. TR Suru yetkilileri YouTube yayıncılarının yayınlarını takip ediyormuş. Buradan da yine TR Suru yetkililerine bu proxy olayına yakın zamanda bir çözüm getirilmesini istediğimizi belirtiyoruz. Evet, şu anda 47 level yaptık. Hızlı bir şekilde kasılmaya devam ediyoruz. Karra partilere geldik. Diğer çarlarımı sokmadım. Bununla direkt oyun içerisinde taksi bulabiliyorsunuz zaten. O yüzden de yeni başlayacak arkadaşlar sadece oyunu indirip 10 level yapıp 10 Ege parti bulup hızlı bir şekilde kasılmaya başlayabilir. Zaten oyunun dinamikleri sizi kasmaya yönlendiriyor. Yani taksiye girip hızlı bir şekilde level atlamaya yönlendiriyor ama bu İSURO'da yok. İSURO'da bildiğiniz üzere görevleri yapmanız gerekiyor. İşte 101 level yapabilmek için bayağı bir uğraşmanız gerekiyor. Partiniz varsa partiye özellikle VIP almanız gerekiyor. VIP aldıktan sonra da iş bitmiyor. Yine onun üzerine koyarak yine devam etmeniz gerekiyor. Bir de bu aralar şeyi düşünüyorum. Etkinlik yapsak, yani sadece oynayanlar değil, YouTuber'lar, içerik üreticileri de yine oyun içerisinde bir yerde toplansak, bir etkinlik yapsak veya da oyunun dinamiklerine bir böyle PvP tarzı bir şey getirsek, farklı serverdaki insanlar da işte tek bir server olacak. Oraya herkes girebilecek ama işte onaylanan hesaplar girecek. O şekilde PvP yapabilse. Mesela bu sistem çok güzel olurdu. Örnek veriyorum, farklı bir serverdaki arkadaş sizin serverınıza gelebiliyor ve de siz onunla birlikte farklı bir servere girip PvP yapabiliyorsunuz. Bu hem içerik üreticileri için iyi olur hem de oyunun dinamikleri için iyi olur. Bence Suru artık kendisini geliştirmek istemiyor. Çünkü Knight'ta bu vardı. Metin 2'de de vardı. Ama Suru artık kendisini geliştirmek istemiyor. Suru artık mevcut kemik kitleyi elinde tutmaya çabalıyor. Çünkü oyun üzerine koyabilecekleri hiçbir şey kalmamış. Herhangi bir şekilde de oyuna Bir duyurusunu yapmıyor. Bildiğiniz üzere zaten online oyunlarda ilk fragman yayınlayan oyunlardan biridir Suro. Biz fragman yayınlandığı zaman, işte Rock geldiği zaman, işte Hotan açıldığı zaman, o Hotan'ın yukarısındaki kısımlar açıldığı zaman, sonrasında işte Avrupa geldiği zaman bunların fragmanlarını izleyerek büyüdük hatırlarsanız. Ama şu anda oyun bunların üzerine artık devam etmiyor. Trailer sistemini sonlandırdı, fragman sistemini sonlandırdı. Onun üzerinden de artık şu anda tamamen kemik kitleyi korumak adına herhangi bir şey getirmiyor. Kemik kitle de zaten bunu kabul etmiş durumda. Dediğim gibi diğer oyunlardaki insanlar bunu kabul etmiyor. Mesela LoL'ü eleştiren çok insan var. Knight'ı eleştiren çok insan var. Metin 2'yi eleştiren çok insan var. Yani şu anda gündemde olan veya da yıllardır tutulan oyunları eleştiren birçok insan var. Ama Silk Road'ı eleştiren insanlar yine fazla ama diğer oyunlar kadar fazla değil. Hala oynamaya devam ediyoruz. Hala girmeye devam ediyoruz. Eleştiriyoruz ama bunun üzerine herhangi bir şekilde gidip üreticisine bir şekilde ulaşıp bunu dile getirmiyoruz. Bu insanlar zaten bizim üzerimizden şu anda 20 yıldır, 30 yıldır para kazanıyorlar. Belki 30 yıl olmadı ama 20 yıl olmuştur. 20 yıldır para kazanıyorlar. O yüzden de oyuncu olarak da bizim bunu istememiz doğal bir hak. Çünkü oyuna siz bot sokuyorsunuz. TR Suro, İ Suro kendi botlarını sokuyor. İnsanları premium'a yönlendiriyor. İ Suro birazcık daha zor. Çünkü disconnect mantığı getirdiler. Disconnect mantığı üzerinden de yani 5-10 dakika ve de yarım saat kastıktan sonra disconnect diyorsunuz. TR Suro'da Allah'tan bu yok ama TR Suro'da gelecek gibi haberler var. Onda da premium şart koşacaklar. Ama şu anda silk fiyatları TR Suro'da çok ucuz. Yani İ Suro'ya kıyasla gerçekten çok düşük fiyatlarda. O yüzden birazcık daha oyuna TR Suro bu oturmuş yapıyı bence kırabilir. Yeni bir sistem getirebilir. Bunun için de öncelikle tabii ki yeni kitleyi, yeni kişileri bulması gerekiyor. Birazcık daha böyle rasyonel çözüm üretebilecek insanlara odaklanması gerekiyor. Bence oyunun dediğim gibi çok daha fazla oynayacak kitlesi var. Çünkü Rise Online çıkıyor, Rise Online oynuyor millet, Knight oynayanlar hala var, Metin 2 oynayanlar hala var. Ama Silk Road Online'a böyle oynayan sağlam bir kitle yok. Çünkü 100'ü 200'ü geçmiyor o sağlam kitle ama diğer oyunlarda şu anda 10.000'e yakın, 20.000'e yakın aktif player sayısı var. Mesela Rise Online dediğiniz oyun ne? Knight'tan özenlenerek yapılmış bir oyun.
Ve kendisini öyle duyurmuş bir oyun. Suro da bunların hepsinden daha iyi. Hem görsel olarak, hem içerik olarak, hem konu olarak, hem tarihsel olarak gerçekliğe dayanabilen bir oyun. Bu kervan sistemini tamamen getirmeleri gerekiyor. Mesela şu anda kervan çektiğiniz zaman gold kazanmıyorsunuz. Gold kazanmadığınız zaman da insan niye kervan çekiyorum? Sadece işte item mi kasacağım, sadece işte level mi kasacağım diyerekten düşünüyor. O gold olayını getirseler oyunda çok fazla thief görürüz. Çok fazla hunter görürüz. Hunter mantığı da kalmadı artık. Trade'le şeye döndü olay. Thief'e döndü. Önceden Hunter vardı. Hunter'lığı takıyordun, böyle geziyordun. Hem trade'i koruyordun hem thief'lere saldırabiliyordun. Ama thief'lere saldırmadan önce de şöyle bir şey oluyordu hatırladığım kadarıyla. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Düzeltin beni. Thief karakterler Hunter'lara vuramıyordu. Hunter vurduktan sonra vuruyordu. Öyle bir şey hatırlıyorum ama bilen arkadaşlar yine yoruma yazsınlar. Onun haricinde dediğim gibi oyunun birçok eklentisi var. Bunları geliştirmesi gerekiyor. Konulu bir hikayesi var. Tarihsel bir hikayesi var. Bunların birazcık daha üstüne düşmeleri gerekiyor. Çünkü çok saçma sapan oyunlar yapan insanlar kendilerine uydurup yeni bir tarih yapabiliyorlar ama Suro kendi tarihini yapamıyor. Çünkü İpek Yolu projesi 1000 yıldır, 2000 yıldır anlatılan bir şey, bilinen bir şey. Hatta Çin şu anda günümüzde bile bu İpek Yolu projesini canlandırmaya çalışıyor. Bunu tarihsel olarak birazcık daha oyun içerisinde anlatması bence çok daha faydalı olacaktır. Hem oynayanlar için hem oyuncular için hem de oyun için dediğim gibi. Bir de yeni başlayacaklar için. Çünkü çok fazla kitle oyunu bilmiyor. Oyunu nereden indireceğini bilmiyor. Zaten YouTube yayınlarımıza baktığımızda izleyen sayısı 100 bin, 200 bin arasında değişiyor. Yaklaşık olarak benim şu anda 3. ayındayım. 170 bin falan izlemiştir. Diğer arkadaşlar da aynı şekilde. Yani onlara da fazla izlendiğini düşünmüyorum. Yine sabit kitle, daha öncesinde çocukluğundan görmüş, duymuş, gelmiş. Ya bu oyun hala devam ediyor mu diyerekten bakıp giden tayfalar var genelde. Ama oyuna dediğim gibi yeni eklentiler getirseler, birazcık daha reklamını yapsalar, yani internet kafelerle anlaşsalar, işte Silk ucuz tamam, Silk alabilirsin ama yine Silk etkinliği yapsalar, birazcık daha böyle kendilerini geliştirseler, LoL gibi olamaz belki, LoL kadar yükselemez ama ülkemizde yükselebilir. Birazcık daha böyle yeni kitleye ihtiyacımız var. Çünkü oyunu bizim kuşağımız oynuyor. Yani 25 ile 40 yaş arası oynuyor. Ve bu oynayan tayfa da bir noktadan sonra oyunu bırakacak artık.
Bizim devamımızın gelebilmesi için de herhalde biz çocuklarımıza öğreteceğiz gibi geliyor bana. Birazcık daha insanların bilinçlenmesi gerekiyor. Yani Suro benim elimde olsaydı, bütün hakları benim elimde olsaydı ve ben bunu Türkiye'ye getirip TR Suro adında bir Gamegami şirketim olsaydı ve ben bunu İSUR'un izlediği politikalar üzerinden devam ettirmezdim. Çünkü İSUR'un batma hikayesi tamamen buna dayalıydı. TR Suro'da aynı sistemi uyguluyor. Hiçbir şey değişmiyor. Fark ettiyseniz işte Jobo aynı sistem yaptı, Kervan aynı sistem yaptı. Onun haricinde level kısımlarını aynı sistem yaptı. Bakın şu anda 110 level, 110 level kap ama 120 kap gelmiyor. Niye? Çünkü aynı İSURO gibi bekletiyor. Biz İSURO'da 4-5 yıl bekledik. Bunda da mı 4-5 yıl bekleyeceğiz? Şu anda zaten 1,5 yılı gitti, 2 yılı gitti. Halen bekleyeceğiz. Yani birazcık daha böyle eklentiler yapsalar, reklam yapsalar, işte surocular buluşuyor diyerekten bir konferans tarzı bir yerde toplansak, hem yayıncılar, hem oynayanlar, hem izleyiciler toplansa bence çok daha fazla kitleye sahip olabiliriz. Çünkü MMORPG oynamak çok zevkli. Karakteri geliştirmek, karaktere özen göstermek. Ay, diğer oyunlarda nasıl mesela PUBG'ye giriyorsun, silah topluyorsun, LoL'e giriyorsun, işte herhangi bir şekilde diğer oyunda harcadığın emeği sıfırdan yeniden yapmak zorundasın. Ama Suro'da öyle değil, Knight'da öyle değil, Metin 2'de, yani MMORPG oyunlarında öyle değil. Yaptığın emek seninle birlikte devam ediyor. İstersen 5 yıl girme, istersen 10 yıl girme, tekrardan giriş yaptığında eski günleri hatırlayabiliyorsun. Yani birazcık dediğim gibi bakış açısını değiştirmesi gerekiyor. Hem Gamegami'nin hem de internasyonel Suro'nun. Rus Suro'su birazcık daha hızlı ilerliyormuş gibi geliyor. Kore Suro'su eklentiler yapıyor. Mesela parti düzenliyor. Hem yayıncılar arasında hem izleyiciler arasında parti düzenliyor. Birçok etkinliği var Kore Surosu'nun. Ama şu anda Batı'da, yani Türkiye'de, Avrupa'da ve kuzeyimizde Rusya'da bu tür eklentiler yapılmıyor. Birazcık daha gelişmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Yani oyun içerisinde örnek veriyorum, farklı serverdaki farklı bir player'la diğer serverdaki farklı bir player ortak bir SV'de buluşabilir. Yani ortak bir SV düzenlenebilir ve o SV üzerinde insanlar birbirleriyle etkileşime geçebilir, PvP yapabilir, işte kervan çekebilir. Yani farklı bir server'a ona VIP giriş olması lazım. Herkesin girmemesi lazım. Birazcık daha böyle level sınırı olması lazım. Örnek veriyorum. 105 levelden sonrası girecek ama VIP giriş olacak. Aylık bir ödemesi olacak. O şekilde giriş yapılması zorunlu hale getirilecek ve insanlar birbirleriyle hem PvP yapabilecek, farklı serverları temsil edecekler, hem de kendileri oyuna daha çok ağırlık verecek. Şimdi oyunculara bakıyorum.
Hem sıralamaya giren arkadaşlara bakıyorum hem normal oynayan oyunculara bakıyorum. Normal oynayan oyuncular zaten level kasmakla uğraşıyor. Genel olarak herkes şu anda level kasmakla uğraşıyor. Ama şu anda oyuna ağırlık veren player'lara baktığımızda onlar birazcık daha sıralama peşindeler. İşte sıralamaya girmeye çalışıyorlar. Belirli fiyat harcamaları yapıyorlar. İtemlerini geliştiriyorlar. Aynı şekilde oyuna nasıl daha fazla çar kasabilirim, nasıl bu seviyeye daha fazla çar getirebilirim diye düşüncedeler. Şimdi bir tane adamın zaten 30 tane çarı var. Bunu zaten anlattım. 30 tane çarı var. Şimdi 30 tane çarı da bu tür özellikleri bastığını düşünün ve sıralamada 2-3 tane karakteri olduğunu düşünün bu insanın. Oradan zaten sirk geliyor. Onun haricinde herhangi bir şekilde oyunla ilgili bir çabası yok. Çünkü bot kasıyor, parasını harcıyor ve tamamen sistemini kurmuş, hızlı bir şekilde kasılmayı sağlıyor. Ama dediğim gibi birazcık da oyuna yeni eklentiler gelmesi lazım. Yani bu aradaki uçurum farkının kapatılması lazım. Hem sıralamadaki oyuncular için hem de yeni başlayan player'lar için. Çünkü yeni başlayan player'lar, TR Suro'dan bahsediyorum, genelde 100 level olmadan bırakıyor. Premium bassa da basmasa da yine genelde 100 level olmadan bırakıyor. Bunun sebeplerinden biri de partisi olmuyor. Parti bulamıyor ki TR Suro'da çok zor parti bulamamak. Her yer parti kaynıyor. Veya da zamanını bulamıyor. Ve de işte PH botu bitiyor ve de botu bitiyor. Yenilemeye üşeniyor. O şekilde oyunu bırakıyor ve de diğer oyunlar daha fazla ilgisini çekiyor. Belirli bir dönemlerde gelip Suro'yu oynuyor. Zaten Suro kitlesi şu anda yazın oynamıyormuş gibi geliyor bana. Genelde kışın başlıyormuş gibi geliyor. Birazcık daha böyle evde oturmaktan hani kışın evden çıkmayalım, Suro oynayalım mantığı olduğu için insanlarda birazcık o şekilde başlamışlar gibi geliyor. Onun haricinde oyuna bu trade sistemi, yani kervan çekme sistemini birazcık daha geliştirmeleri gerekiyor. Eski sistemi bence geri getirmeleri gerekiyor. Çünkü eskiden çektiğimizde gold kazanıyorduk ve tifler bizi avlıyordu, işte paramızı alıyordu ve kendileri para kazanıyordu. Hunter'lara para veriyorduk bizi korumaları için. O şekilde bir sürü etkinlik yapıyorduk. Kendi aramızda yapıyorduk bu arada bunu. Yani oyun bize yapın demiyordu. Kendi aramızda yapıyorduk ama şu anda bu sistemi kapattıkları için, bu para kazanma sistemini kapattıkları için kimse kervan çekmiyor TR Suro'da.
Ben görmüyorum yani hiçbir şekilde kervan çeken bir toplum görmüyorum. Topluluk görmüyorum. Belki zevk için çekiyor olabilirler ama önceden işte Jangan hangi kapısından girelim? Önden mi yoksa yandan mı? Hangi kapıdan girelim? Hangi tarafta tif yoktur? Hunter'ı önden yolluyorduk. İşte ileride tif var mı? Tif varsa söyle, biz yolumuzu değiştirelim. Köprüleri tutuyorlardı. İşte Hotan girişlerini tutuyorlardı. Yani bu tür şekilde böyle macera çıkartıyorduk kendimize. Birazcık daha zevkliydi. Daha çok zevkliydi aslında, birazcık değil. Şu anda bu sistem tamamen kalktığı için Tifliğin bir anlamı kalmadı. Job'un bir anlamı kalmadı. Şimdi herkes job itemi kasıyor. Niye sıralamaya gireyim diye. Ve de farklı şeyler kazanayım diye çabalıyor. Yani oyunun birazcık da ruhunu öldürdüler. Bence bu gold sisteminin tekrardan gelmesi gerekiyor kervanlara. Job level kasmak o kadar da önemli değildi eskiden. Çünkü job itemleri yoktu. Kervandan para kasıyorduk. Gidip bir şeyler alıyorduk. Şimdi artık paranın da bir kıymeti yok. İnsanlar çok hızlı bir şekilde gold botları olduğu için günde, haftada 10B, 5B falan kasabiliyor. O yüzden de bence sistemlerin tamamen değiştirmesi gerekiyor Suro. Suro genelinde söylemiyorum aslında. Gamegami genelinde söylüyorum. Çünkü artık TR Suro hisseleri alındığı için, yani iSuro'nun patenti alındığı için Gamegami yeni bir oyun çıkartmış gibi oluyor. Ama sözleşme detaylarında ne var? Şimdi sözleşme detaylarında Internasyonel Suro diyorsa ki oyun içerisinde herhangi bir şekilde değişiklik yapamaz. Ben mesela 110 leveli 3 yıl beklettim 120'ye geçmek için. Sen de 3 yıl bekleteceksin. Ve de job sisteminde gold sistemini bozma. Çünkü benim oyunumda şu anda gold kazanmıyorlar. Senin oyununda da gold kazanmayacaklar mı diyor da şu anda Gamegami tamamen oyunu salmış durumda. Birazcık bunları sorgulamak gerekiyor. Birazcık da böyle yönetime baskı yapmak gerekiyor. Kim, yani hangimiz girdi de Gamegami'den sitesinden iletişim mailine mail attı, oyunu şöyle geliştirin böyle geliştirin diyerekten bir öneride bulundu? Kimse. Çünkü insanlar kabullendi. Oyunu bırakan yayıncılar da daha önceki yayıncılardan bahsediyorum. Farklı oyunlara geçtiler. Onlar da izlenmediği için de tekrardan TR Suru'ya koşarak geri geldiler. Ve de internasyonel Suru'ya koşarak geri geldiler. Birazcık dediğim gibi insanların bunları bilmesi gerekiyor. Bizim de anlatmamız gerekiyor. Sürekli level kasayım, sürekli item yapayım, işte unique keseyim. Bunları herkes yapıyor. Birazcık böyle oyunu geliştirmeye yönelik, birazcık daha tayfayı bilgilendirecek bilgi paylaşımı yaparsak Yayıncılar için söylüyorum. Bence daha iyi olacaktı. Çünkü insanlar şu anda tamamen level kasma derdinde, tamamen item kasma derdinde, iteme nasıl artı basarım ve de hangi unique'i keserim derdinde olduğu için insanlar da artık bıkmış. İzliyorum. Yani izleyicilerden de herhangi bir şekilde bu ne anlatıyor falan diyerekten bir yorum gelmiyor. Artık insanlar izlemiyor bile. Çünkü level atlamak, işte şunu yapmak, bunu yapmak bir noktaya kadar sarıyor. Belki 5 dakika izliyor, belki 10 dakika izliyor. Sonrasında uğramıyor. Bence birazcık dediğim gibi biz yayıncıların da bunu sorgulaması gerekiyor. Onun haricinde oyun içerisinde şu anda merak ettiğim özelliklerden biri de TR Sura kısmından bahsediyorum. Yani şu anda TR Sura'ya Bağdat ne zaman gelecek bu belli değil. 130 level ne, 120 level ne zaman gelecek belli değil. 125-130 level ne zaman gelecek belli değil. 140 level ne zaman gelecek belli değil. Bunun bir takvim olması gerekiyor. Bence bunu takvim haline getirip insanların birazcık daha oyuna teşvik edilmesi gerekiyor. Gamegami bunu da yapmıyor. Dediğim gibi Gamegami ile İlsur arasında nasıl bir anlaşma var bilmiyoruz. Bize bunun şartlarını söylemediler. Biz oyunu kendimizinmiş gibi sahiplendik. O şekilde başladık. Sonra bir baktık İlsur gibi. İlsur'un yaptığı hataları yapıyor. Hatırlarsanız 3 yıl öncesinde yine İlsur'un yaptığı hataları yapıyor. İnsanlar da ondan bırakmaya başladı bence. 4 yıl oldu. 5 yıla girecek. Birazcık insanlar da bu yüzden bırakmaya başladı. Çünkü İlsur'un yaptığı hataları yapmaya devam ederse Gamegami büyük ihtimal o da şarj sistemini getirecek, Disconnect sistemini getirecek. Sonrasında kendisi daha çok oyuna bot sokacak. Bunları yapacaktır. Çünkü oyuna şu anda para harcayan sayısı yine yeteri kadar var. Ama bu şekilde giderse insanlar çarlarını satıp bırakıp gidecek. Çarı alanlar da doymuşluk hissine kapılacak ve onlar da oyunu bırakacak. Bu sefer de yeni kitleye oyunu tutturma, oyunu öğretme çabalarına girişecekler. Bence dediğim gibi birazcık reklam, birazcık da böyle hem yayıncılar hem izleyiciler üzerinden davet kodları gönderilip partiler düzenlense. Partiler dediğim böyle arkadaşlar şaşalı bir şey değil. Yani gidersin oyunun editörüyle görüşürsün. İşte mühendisleriyle görüşürsün veya da onlar bir konferans verir. Orada toplanırsın. Yemeli, içmeli güzel bir ortam yapılır. İlla alkol tüketmek gerekmiyor tabii ki. Alkolsüz de olabilir, alkollü de olabilir. Tamamen insanların bakış açısına göre değişir. Ama dediğim gibi birazcık daha oyunun üzerine düşmesi gerekiyor. LoL bunu yapıyor. LoL turnuva yapıyor. Dünya çapında turnuva yapmaya başladı. Son 10 yıldır dünya turnuvası yapıyor.
Ama Suro'da, MMORPG'lerde bu yok. Farkındayım ama bence birazcık daha bakış açısını değiştirecek kişilerin bu oyuna ağırlık vermesi gerekiyor. Yani oyun bende olsaydı şu anda ben bazı şeyleri yapabilirim diye düşünüyorum ama işte sözleşmede ne var? Gamegami bu sözleşmenin neresini kadar kullanabiliyor? %20 mi değişiklik yapabiliyor oyun içinde yoksa hiç mi yapamıyor veya da tamamen özgür mü? Bunları bilmediğimiz için de şu anda İlsuru'nun yaklaşık olarak bir 10, 10, 13-14 yıl önceki halini oynuyoruz TR Suru'da. O yüzden de birazcık daha önem vermeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonlandıralım. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.